Desin. Of erkek ya. <laughs> Ben dedim olmadı mı? Yazın düğün var mı? Evet, Gözde ile evleneceğiz inşallah Allah nasip ederse. Arka kapı.
Erkek ya deyince konuştu.
Semih Boyfan hoş geldin bebeğim.
Lan değişik ne diyorsun sen diyor.
Neredesiniz mekan? Vallahi bir yerdeyiz kanka ya. Öyle bir yemek yemeye geldik. Neco bana mailden ulaş. İsmail Y K yok mu? İsmail Y K şu an burada yok, o Almanya'da. Gelsin abimle görüşeceğiz.
Bu arada senin adın da geçmiş.
Geçmiş mi? Ha. Ya ben anlamıyorum ya. Bak söylemiyorum söylemiyorum diyorum ama. Okey.
Bir de kanka ne demiş biliyor musun? Dur dur.
Heh.
Ee, ilk senin adın geçiyor, kaçıyor. Ay Semih var oldu ince bu arada da.
Kim diyor onu?
Bak şimdi.
Alacağım diyor onu.
Dur dur izle.
Vermiştim onu. Alamaz ki yani. Bir tane kalmış bir de. Bir tane bedeni var. Kız da böyleydi. Gitsin daha büyüğünü alsın. Kim kazandı?
Bak.
Ben aldım. Ben, ben dedim sen biliyor musun benimki oldu.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey, bir şey izliyoruz. Bir saniye.
Böyle iğrenç bir ortamda. Sonuçta aşırı izlenmişti. Kanka bak işte bana şu kadar takipçi getirdi. Sana kim bilir neler getirdi. O beni soktu. Ben bunu cevap vermiştim. Aynı cevabı mı vereyim yani sürekli? Ne demiştim ben?
Bir dakika. Hemen döneceğim.
Ha bak.
Ne oldu? Semih var oldu deyince aldım.
Bir Yaren Alaca ne ayak ya?
Dur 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 izle.
Semih ne alaka? <laughs> Cringe deyince bile gerçekten ama hani şifresini olsa asla üzülmem, anladın mı? Bu arada şeyi itiraf edeyim o zaman, bir de sevgilisi Mahmut abi.
Bak.
Nasıl ya?
Ya bu Aslı Güler var ya.
Sinir olmamın tek sebebi, yani şey olmamın, ön yargılı olmamın tek sebebi yaptığı çektiği içerikler.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Dur ben konuşacağım şimdi, ağır konuşacağım.
Sadece bu kişiliği beni ilgilendirmiyor ama şundan şöyle muzdarip hissediyorum kendimi.
Tamam durdursam durdur. Tamam yayında izlemiyorum daha fazla. Arkadaşlar bu Aslı Güler denen kişi,
Diyor ki ben de cringe içerik çekip yirmi beş otuz milyon izlenebilirim.
bir şey diyeceğim.
Kendi çektiği playback arkası.
Yaren Alaca denen bu şahıs, Yaren Alaca denen bu şahıs bizi sallamış yine bugün, tamam mı, bir tane videosunda. Yaren Alaca tek yaptığı playback yapmak, tamam mı?
Benim e, Mahmut videolarım çok cringe'miş.
Başka bir vasfın yok. İnsanlara sallamak ne?
E, o da öyle videolar çekse on beş yirmi milyon izlenirmiş.
Kendini e, Enes Batur'ların yanına attın, kitle yapıyorsun.
Kanka kalite diyor.
Bize sallıyorsun.
Kendisi playback yapıyor.
Oğlum bizim de, ne derdiniz var bizle ya?
Götünü başını sallıyor.
Önce gitsin yürümeyi öğrensin kanka. Parmaklarının ucunda yürüyor.
Arkadaşlar götünüzü başınızı sallayıp e, çekebilirsiniz. Devam. Burada bir ses bu kadar zorunuza gidiyorsa siz de götünüzü başınızı açın. Ki onu yapıyorsunuz zaten. Başka türlü amaç yok yani. İzlenmezler çünkü. Başka türlü izlenmezler.
Bir şey diyeceğim.
Çünkü orijinal ses varken kendi yeteneklerini kullanmayıp başka şeylere yöneliyorlar.
Bir şey diyeceğim.
Bir yerlerini açabiliyorlar. Başka türlü yok yani kanka, nasıl izler?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu Aslı Güler denen kız kim biliyor musunuz? Zamanında Cemre Solmaz, Berke Juan, ee, efendime söyleyeyim kim vardı? Kürşat Juan'lara ben reklam paslıyor, tamam mı? iki bin lira göndermişti. Bana diyordu ki, dur yayın bir fırlası söyleyeceğim. Aslı Güler'in, lan zamanında bu tip bütün TikTok buna şey diyordu ya. Yılan falan diyordu.
Kim mesaj atmıştı diyor. Semih diyorlar.
Bir dakika.
Demek ki senin mesajların da orada şey olmuş.
Tamam. Bir dakika. Aslı Güler var ya, çok kurnaz bir insan ya, var ya, primcinin önünde gideni. Bunu, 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 bunun ne sosyal medya var bu kız ya?
Vallahi Adil abi.
Bu kız niye ünlü?
Sahip bir şeyler yaptıracağım dedi de.
Bu Aslı Güler denen kız.
Ay deme öyle aşkım, her tarafını açıyorlar onlar.
Tamam boş ver şu konuyu sen. Ben
Dedeler izliyor onları. Ayaklarını saklıyorlarmış. Anne babasına ayak saklayıp kendi sevgilisine ayaklarını şey yapıyormuş. Masaj yaptırıyormuş.
arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz bu arada.
Vallahi.
Ee, şöyle bir şey diyeceğim. Yayın yükselsin fıracağım. Muhatap olmayın. Yok ben bir cümlemi kurayım, ondan sonra daha bu konu açmayacağım.
Yayın bir yükselsin, ikinci yükselişine girsin.
Kanka. Kanka yarın alıcı var ya.
Ha.
Parmaklarının ucunda yürüyormuş amına.
O yüzden ayaklarını göstermiyordur kanka. <laughs>
Yani sıfır sıfır altı yaş kitlesi olan insanlar aslında kendi full ama yani çok da böyle çok da böyle muhatap olmak lazım ama şu yayın bir fırlası söyleyeceğim ben. Siz de ekran kaydı alın. Ya bir şey diyeyim mi?
Ben açayım yayını ya.
Ben yok yayın açarsın.
Asıl torbayı ben buldum.
Yayın açarsın, sıkıntı yok. Ee, şu yayın bir fırlası söyleyeceğim ben. Ne biliyor musun? iki bin T L gönderdim ben bunlara. Zamanında Cemre Solmaz, Berke Juan, Kürşat Juan reklam paslamıştım. Parayı o aldı. Diyor ki kanka sakın söyleme onlara diyor. Paranın çoğunu ben alacağım diyor. Komisyonu ben koyacağım, sakın söylemiyor. Benim arkadaşım biter diyor bana. Böyle bir insan yani.
Şimdi onlarla dost.
Aynen Aslı Güler. Bak ben bunu aynen böyle bir insana böyle bir insanı izliyorsun işte.
Arkasından iş yapıyor ha.
Bu ee, Aslı Güler denen şahıs. Ya ne kadar boş bir insan bunlar ya. Bunları izleyen kim ya? Bu Aslı, Aslı Güler'miş, Aslı boşmuş. Ulan ben bir tane...
Aslı Güller'e geçtim.
Heh.
Yaren. Neyse ben, ben özel yayın açacağım,
Aslı Güler ben gülmem.
Ha?
bekleyin.
Aslı Güler ben gülmem.
TikTok'ta kimseyle derdimiz yok, sıkıntımız yok, tamam mı? YouTube videomuzda, YouTube videosunda bize sallıyor.
Çünkü her yerde göz önündeyiz ya abi, zorlarına gidiyor yani.
Her yerde gözlerinin doldurmuş herhalde arkadaşlar.
Tamam mı?
Hala.
Bana öyle geliyor yani.
Çünkü başarılı bir insana bir insan kıskanır değil mi?
Anlatırım aga, arkamızdan konuşanlara.
Başarısız insan neden ismini bile geçirmezler ki? Öyle.
Ya bir şey diyeyim mi? Beni herkes izliyor, merak etme. Sen kimsin bakayım?
Aslı Güler mi abi?
Yaren'in yalakası mısın? Kimsin? Bu kim? Lavinia Dress. Sen kimsin kanka? Seni engelliyorum. Arkadaşlar çift tıklayın, yeni paylaşım.
Senin yemek nerede ya?
Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Ne yapacak onu da bilmiyorum.
Bu ara TikToker'lar bize sallamaya başlamışlar. Yani herhalde kuduruyorlar.
Hayır Yaren e, herkesi sallamaya başlıyor.
Yaren ne alaka cidden ya?
Dövmeli kıza da sallamış. İşte dövmesiyle şey yapıyor diyor.
Aynen prime ihtiyacı var.
Dövmeli kız şu an onun profil şeyini geçiyor neredeyse. Takipçisini geçecek. Kendisi beş yıldır sosyal medyada. Kız e, iki aylık mı bir aylık mı ne?
Pilotçum hoş geldin.
Bayağı takipçi yapmış.
Kerem teşekkür ederim kardeşim benim. Kerem Kels hoş geldin kral.
Kıza sallıyor. Bana da sallıyor çünkü ne biliyor musun? Playback yaparak böyle takipçini yükseltmeye çalışıyor ama bir insan yeteneğini bir şeyini kullanınca bu şey oluyor.
Seninki arıyor ya.
Aynen öyle.
Sosyal medyacı.
Cringe içerik oluyor. E sen de yap o zaman.
Yani playback yaparak, playback yaparak kitle edinmeye çalışıyorsun burada.
WhatsApp'tan konuş kanka.
Burada yeteneği olan, dans yeteneği, taklit yeteneği olan insanlara, taklit yeteneği olan insanlara eleştiriyorsun.
Hayır hayır. Ben diyor cringe içerik çekemem diyor. Öyle olsa ben benim videolarım da on beş milyon izlenir.
Bence ya bir söyleyeyim mi?
Aa, çok denesin bakalım.
Bu sosyal medyada gördüğüm vasfı olmayan bir insan.
Çok merak ettim izleniyor mu?
Kendini Enes Batur'ların yanına attı. Bir kitlesi oldu böyle. Dua etsin Enes Batur'a bence Yaren Alaca. Bence kitlesi olduğunu düşünmüyorum yani. Takip edenler de böyle iki dört yaş arası kitle yani.
Canlı yayın açtı.
Playback'lerini izleyen.
Aynen aynen. Daha emekleyen böyle parmaklarının ucunda yürüyen.
Arkadaşlar çekemiyorlar tabii ki de ya. Ben normalde böyle şeyler konuşmam ama bu aralar çok olmaya başladı bunlar.
Yemek bile yemiyor adam ya. Canlı yapacağım diyor.
Özellikle bu Aslı Güler. Tamam mı? Ben bunu e, Instagram'da da söyleyeceğim.
Hı.
Gelecek.
Gerçek yüzünü herkes bilsin abi.
Tanıyor musun bunları? Deli yaptı kendini. <laughs> Her şey var ya, deli yaptın kendini ama.
Kanka boş ver, aktiflikleri düşsün, takipçi şey istiyorlar sizden, prim istiyorlar, anladın mı?
Hangi yerden benim?
Bunun gibileri yüz var mı yani?
Hangi yerden benim?
Bunu ben bir yudum bile almadım kanka bunu.
Sıkıntı yok kardeşim. Gaga'yı al. Sorun gençler dışarıdayım ben ama ya.
Kanka prim istiyor.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim Ferdi. Vallahi kardeşim prim midir bilmem nedir.
Ben güzel prim vereceğim onlara, merak etmesinler.
Çok boşlar ya.
Gelsinler, cep harçlığı vereyim on T L.
Çok boşlar ya.
Merhabalar efendim.
Ay hoş ya.
Eskişehir'deyiz.
Bir kıskançlık nasıl belli olur?
Gözde'yle nasıl tanıştınız?
Belli yani.
Allah razı olsun. Gözde'yle arkadaşlar biz TikTok'tan
Demek ki sesimi
Batu dayı bizim dayımızdır.
tanıştık.
var.
Kadir bir de mal.
Helal olsun bana.
Allah sağ olasın abi.
Hoş geldiniz. Pideli pide kuşbaşı kaşarlı.
Abi eyvallah sağ olasın.
Oo, arkadaşım bunun bir
Neyin oluyor?
Afiyet olsun, teşekkür ederim.
arkadaşı var. Bir dokuz sağlıyor beyefendi.
Dokuz tane evin var.
Kimin?
Akşam kırk dokuz tane vardı.
Oo.
Beyefendi olduğu yerde kimse
Arkadaşlar bugün Erteş Caddesi'nde gidiyorsunuz gördüm. Doğru.
çok değerli.
Adıyaman'a selam olsun buradan.
Bana da destek çıktı beyefendi. O da beyefendi.
Yine çok güzel abi ya. Vallahi çok güzel. Çok önemli bir konu var. Nedir konu? Gençler şu an gagayı alamam ya. Şu an dışarıdayım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Cansu.
Mükremin ol sallasana. Mükremin'i şu an alamam. O yayında değil çünkü.
Akif'in selamla bundan.
Yerken sus. Susacağım. Tamam ben yeni kapatıyorum tamam mı?
Ne altına?
Ben aç değilim, çok tatlıyım.
İnternet çok kötü burada çekmiyor.
Güzel ama.
Yarın dur bakayım yayın
Tadına bak.
Sevmem öyle şeyleri abi.
yükseliyorsa.
Ne?
Tamam yayın yükseliyor.
Abi şiştim ya, şunları gerçekten bakıyorum.
Arkadaşlar yayınımız bir yükselsin.
Annem yiyor.
Sonra son müşteri kapatacağım yayını tamam mı? Son birkaç gündür falan böyle birkaç tane TikToker'ın ee, bize salladığını görüyorum.
Sen yeme. Sen bunu ye
Yemiş mi yemek?
Ben de onlara bir şey sallayacağım şimdi.
Şu an
Sanki bunlar ne?
Tamam Akif.
Güzel uzun olacak.
Gözde ee, söyleyeceğim abi dur.
Ya yemeyeceğim. Bana niye veriyorsun bunu ya? Ben anlamadım.
Yemeyeceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Bu kadar.
Şu TikTok'ta Aslı Güler diye birini tanıyor musunuz? Bir ara böyle yılan diyordu herkes ona. TikTok'ta maskaraydı, rezildi. Herkesin böyle dalga geçtiği bir isim. Kalkıp YouTube videolarında bizi sallıyor. Yanına birilerini alıyor, prim yapmaya çalışıyor.
Şehir yapacağım.
Bize geçirmeye çalışıyor lafları. Bak şöyle diyeyim size. Bu Aslı Güler'in gerçek yüzü şöyle tamam mı? Bu, bu insana prim vermeyin.
Eskişehir'de
Bu şahıs. Hatta şu an yayına söylemem bile onun için prim aslında. Ee, yolda yürüse tanımaz kimse.
Şu tadına bakayım devam edelim.
Vasıfsız bir insan. Ee, Aslı Güler dediğimiz karakter tamam mı?
abi benim
Ben söyleyeyim size gerçek yüzünü.
üzerine gidecek. Geçen de ben onlarla da
Bunu ekran kaydı alıp paylaşın. Sessiz olsanız hepiniz bir dakika. Aslı Güler'in Aslı Güler denen e, kızın gerçek yüzü şudur arkadaşlar.
Ya
Ben söyleyeceğim ama bana ne yani zorum zor.
ona ne var ya? Kendi arkadaşlıklarının paralarını kesiyor yani.
Tamam evet.
Millete reklam paslıyor, reklamı komisyon alıyor.
Ben söyle ben söyleyeyim.
Ama şöyle düşün, yüzde yüzden mesela yüzde yetmişini komisyon alıyordur yani.
Ben söyleyeyim. Bir dakika ben söyleyeyim ekran kaydı şu an daha net olsun. Ben bir dakika aşkım bir dakika.
Öyle kahpe bir insan.
Zamanında ben Aslı Güler'e tamam mı reklam verdim bir tane yerden. Ee, bu reklam parasını da bu dağıtacaktı. Cemre Solmaz'a, Berke Joğan'a, Yaren Alaca değil mi? Yok. Kürşat Joğan'a iki üç bin lira para gönderdim. Tamam mı? Aslı Güler parayı ne yaptı biliyor musunuz? Paranın çoğusu kendi aldı. Ee, sonra paranın yarısını da onlara dağıttı. Diyor ki kanka işte bütün para, şu paranın çoğusu benim olsun diyor. İşte onlara söyleme diyor. Yani böyle bir insanı izliyorsunuz.
Abi açtım, Allah razı olsun.
Dostlarına bile kazık atıyor. Şu an onlarla beraber.
Ne abi?
Aslı Güler dediğimiz şahıs. Gerçek yüzü. Böyle insanları niye izliyorsunuz? Daha dostlarının arkasından çeviriyor. Şu an belki onlarla görüşüyordur. Hani e, madem arkamızdan konuşuyorsunuz ben de sizin her şeyinizi anlatırım böyle. Çatır çutur hiç sıkıntı yok. Kimseden gocunmam yani. Hiç sıkıntı yok.
Değil mi abi?
Bundan sonra valla sıkıntı yok. Benim dekontum duruyor. Hala dekont duruyor, gönderdim para. Gösteririm burada. Bir daha Aslı Güler denen o şahıs benim videolarımda, YouTube'umda özellikle prim için adım alırsa ben de bunları söylemeye devam ederim yani.
O benim hakkımda konuşuyorsa ben de konuşurum aga. Hani özellikle şu Aslı Güler denen şu insan, tamam mı?
P K istiyor mesela.
Çok boş bir insan. Prim vermeyin şuna. İzlemeyin ya. Zaten izleyicisi yok da üç beş tane beğenisi var. Fenomenler yanına alıp prim yapmaya çalışıyor. Ee, bir amacı yok, vasfı yok. Playback'le bir yerlere gelmiş. Tamam mı? O yüzden e, benim arkamdan konuşmasın YouTube'luların arkadaşlar. Sana niye inanalım? Kardeşim benim de kontum var elimde. Cemre Solmaz'a, Berke Joğan'a, Kürşat'a kazık atan bir insan. Şu an hala onlarla görüşüyordur belki de. İnşallah bunu Cemre, Berke, Kürşat görürler. Çevrenize dikkat edin bence. Sizi kazıkladı çünkü zamanda bazıları. Paranın çoğusunu aldı.
Ben seni atıyorum bebek.
<laughs> Devam ki. Sıkıntı yok ki. Yo yo yo.
Ne yazıyor?
Boş ver onları kanka, hayır ya.
Bakayım. Ne yazdın ya?
Boş bir şey, boş bir şey.
Bakabilir miyim?
Boş bir şey, boş.
Boş bir şey diyorum bebeğim, bak biliyorum.
Bakacağım.
Sen göster, boş bir şey oldu söyle, o söylenmez.
Farklı bir şey yazacağım değil mi? Sıçarım ağzını. Gördüm.
Hayır.
O iki, iki kelime bir şey.
Senin neyini izliyorlar kardeşim? En azından benim videolarımdaki hepsinde emek var, merak etme. Ben normalde hiçbir fenomene sallamam. Hiçbir şekilde kimsenin arkasından konuşmam ama bir insan benim hakkımda konuşuyorsa ben de her şeyi söylerim çatır çutur. Sıkıntı yok. Affetmem yani.
Ama
Ee, özellikle bu Selina Yalçın diye bir kız var. O da bana sallamış bir tane videosunda. Zamanında sevgilisini aldatan, hatta sevgiliyken de e, çıktı bir tane sevgilisi vardı. Onu aldatan, sevgilisi çıkarken aldatan bir insan benim bana sallayamaz yani. Önce bir kendine baksın, ondan sonra bana sallasın. üç beş tane beğeni alıyor diye kimse bana sallayamaz.
Ya Allah'ın TikTokçuları, her gün e, arkadaşlarınızın eski sevgilileriyle çıkıyorsunuz. Onlarla yatıyorsunuz. Onlarla flörtleşiyorsunuz. Biz de gelip bu TikTokçularla karşılaştırıyoruz.
Neler neler.
Hani prim vermek istemiyorum ama o kadar karaktersiz insanlarsınız ki. Hani burada adlarını alıyorum ya.
Teşekkür ederim şapka için.
Diyorum ki kendini göster diyorum. Niye kendini düşünüyorsun? Çok şey söylerim de söylemek istemiyorum maalesef. Yayın ban, yayın ban yer yani.
Arkadaşlar TikTok'ta TikTok'ta gördüğünüz isim...
Vallahi ama Instagram'a gelebilirsin.
Aynen, ban, ban yemek istemiyorum. TikTok'ta gördüğünüz çoğu ismin hepsi sahte, hepsi e, arka, birbirinden arkasına iş çeviriyor. Özellikle bu Aslı Güler herkesin arkasından iş çeviren bir insandı. E, haberiniz olsun. Yanında şu an YouTube'a YouTube videosu falan çekiyor böyle. Yanında fenomenler oluyor, bana sallattırıyor bilerek böyle izlenmek için. Tamam mı? Aslı Güler.
Çünkü başka türlü izlenmez ki aşkım.
Çünkü başka izlenmiyor. Sen unutuldun zaten. Aslı Güler'de bir şey yok zaten piyasada.
Turşusu çıktı onun.
Yanına Yaren alıyorsun, bir şey izlemeye çalışıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Bir vasfın özelliğin yok yani, anladın mı? Hani o özellikle Yaren Alacı da kız arkadaşıma laf etmiş. İşte erkek sesi falan diye. Yaren tek...
Erkek sesiyle işte cringe bir sözde.
Bir dakika ben...
Senin yaptığın ne? Götün başını sallayarak playbackler yaparak mı?
Ya hey bir dakika bir dakika göz... Ee, tek yap...
Emek gösteriyormuş. Emek gösterdiği videoymuş kanka playback. on beş saniyelik playback emek gösterdiği bir videoymuş.
abi iki gün uğraşıyor onu çek.
Bence arkadaşlar burada burada kitlesi olan, <laughs> kitlesi olanlar değil de doğru konuşan insanlara, e, doğru söyleyenler hakkında bence şey yapın, yanında olun. Çünkü durduk yere bize sallıyor.
Aman.
Bizim Yaren'e daha önce sallamamız olmamıştı. E, bir derdimiz de yoktu. Şu an videoda böyle iğrenç hareketlerde bulunuyor. Kendini zorla Enes Batur'un yanına attıran bir insan. Tamam mı? üç beş tane izlenme almışsın. Playback yapmışsın burada.
Hatta ee, sonra bize sallıyorsun. Bak arkadaşlar ben normalde böyle yayınlar yapmam. Benim kimseyle işim yok. Biliyorsunuz beni bak.
Su var mı orada?
Ben özel yayın açacağım.
Beni biliyorsunuz değil mi? Aşkım açarsın.
Yarın. <laughs>
Ee, beni biliyorsunuz değil mi? Kimseyle derdim var mı benim? Ben kime sallamışım bugüne kadar? Ben kime sallamışım? Söyleyeyim bakayım. Allah aşkına yorum yazın. Ben bunu özel video da çekerim. Sıkıntı yok. Milyonlar insana söylerim yani. Beni herkes biliyor değil mi? Baro, Baro senin... Baro elli üç müsünüz? Şu an geleceğim dur. Kimseyle işimiz gücümüz yok. İnsanlar böyle sallayınca ben de konuşuyorum yani. Kimseyle benim derdim yok. Kimseye laf etmiyorum ben.
Ağzının payını veriyor sadece.
Sadece benim hakkımda konuşanlara ben de cevaplarını veriyorum. Aga sıkıntı yok.
Yani.
Artık. Bu arada yemin soğudu ya.
Boş ver yemeğini.
Harbi yemeğini yesene.
Kaos değil arkadaşlar bu. Bizim arkamızdan konuş. Çekemiyorlar. Çünkü her yerde biz varız. Her yerde gözleri biz varız. Aga kuduruyorlar, anladınız mı?
Ay.
Sizler kudurmaya devam edeceksiniz.
Ayıp olur göstereyim.
Profilimize girdiğimizde izlenmelerimiz görünce, bizim kitlemizi, sevenlerimiz görünce sizin bir kitleniz olmadığı için hepiniz kuduruyorsunuz. Yarenmiş işte kim o bir de Aslı Güler mi?
Aşkım Yaren niye bu kadar kuyruğu biliyor musun? beş yıl, beş yıldır mı sosyal medyada?
Kanka. Kanka dur dur bir dakika.
Ne kadardır o?
Şeye göstereceğim.
Beş sene oldu.
Kanka.
İnsanlar işte beş senedir şöyle düşün. Ben şu an iki buçuk milyon takipçiye gidiyorum. Ee, onlar kaç milyon?
Ya milyonu geçtim sen.
Ha milyonu da geçtim. beş senedir bu platformdasın.
Çakal dövmeli, çakal dövmeli kıza sallamış.
Herkese laf yapıyorsun. Aga nerede böyle hani prim olacak oraya gidiliyor.
Göstermeyin ya.
Çünkü başka türlü izlenmiyor.
Sonra bana şey yap.
Aga ne yapacağım?
Arkadaşlar bir de çakal dövmeli kıza sallamış. Ee, nerede prim varsa oraya sallamış.
Aga on beş saniyelik.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Çakal kızın dövmeli kızda prim var. Gözde'de de var, bende de var. Üçünü aynı anda sallamış. Niye? Çünkü konuşulma ihtiyacı var. Yaren Alaca. Sen ee, iki üç yaşındaki fanlarını al, tamam mı? YouTube'una devam et. Bize bulaşma. Biz böyle mutluyuz. Biz e, Türkiye'deki seven dostlarımız, kardeşlerimiz, şu yayındaki kardeşlerimizle mutluyuz. Sen iki üç yaşındaki kardeşlerine playback yapmaya devam et. Ee, bir, hiçbir özelliğin vasfın olduğunu düşünmüyorum. Bu saatten sonra da yani düşünmeyeceğim de.
Ya insanlar genelde hiç bulaşmam biliyor musun? Ben bir de herkesle böyle iyi geçinen bir insanım abi.
Biz kimseye bulaşmıyoruz. Biz kimseyle biz kimseyle biz kimseyle kötü değiliz, tamam mı?
Ama kaşınıyorlarsa kaşırız yani.
Biz kimseyle kötü değiliz. Sadece bu Yaren Alaca, Aslı Güler ve Selina Yalçın, bu üç tane isim bize e, gönderme yaptığı için biz onlara cevaplarını veriyoruz, tamam mı? Bu kadar yani. Yorumda da H yazanlar siz devam edin. Yaren ablanızı playback'ten izlemeye devam edin.
Aha.
Aynen o.
Playback'lere bayağı emek gösteriyormuş kendisi. Ay.
Berke Juan sayesinde yükseldi Yaren.
Ay.
Vallahi doğru yorum. Yani Berke Juan sayesinde mi yükseldi? Juanlar sayesinde mi? Yani Yaren'in bir şey yok zaten. Bir odası var zamanında hatırlıyorum. Böyle bir şeyler yapıyordu galiba. <laughs> Tamam. Ben kapatıyorum yayını şimdi, tamam mı? Ee, şu anda bu şeyi savunanlar da, Yaren'i savunanlar da yedi yaşındaki Yaren fanları. Canlarım benim, bana bakın.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Aplanızı izlemeye devam edin, tamam mı? Hadi.
Göstereyim mi?
Normalde ap, aplanızda bir sıkıntım yoktu.
Kanka yarını göstereyim mi?
Ha?
Kanka yarını göstereyim mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, yayındayım ben lütfen. Celle sayesinde yükseldi arkadaşlar. Yani Yükselmiştir birileri sayesinde. O bir özelliği yok ki. Türkiye'de milyonlarca Yaren var. Merak etmeyin. Sadece şey yapmayın yani.
Kanka kaşarı versene bana. Kanka şu kaşarı versene. Ha yiyeceğim. Aa.
Kanka yarın al.
<laughs>
Gençler.
Diyorum dedim.
Afiyet olsun size de. Teşekkür ederim. Evet. Var mı başka sorunuz?
Aşkım yemek yiyorum mu? Oha. Ne yap?
Gençler. Var mı isteğiniz? Ben kapatıyorum yayını, tamam mı? Yarın yine yayın açacağım ben. Öpüyorum sizleri.
Yemek yemek de suç olmuş. Aa.
Yine yayın açacağım ben, tamam mı? Sizler adamsınız. Sıkıntı yok. Öpüyorum sizi. İyi ki varsınız. Gece yine ben yayın açacağım, tamam mı? Ee, bu tarz isimlere de prim vermeyin daha fazla, tamam mı? Çünkü e, göz, gerçekte olmayan yüzleri çok pis insanlar bunlar. Haberiniz olsun. Özellikle bu Aslı Güler denen şahıs çok tehlikeli bir insan. Hani bir ara
Tehlikeli mi? Cücüğün gibi denk düşsene.
bir ara yılan yılan bir ara hayır şöyle yani yılan yılan mılan emoji atıyorlar diye Aslı Güler yayınlarına.
Ne tehlikeli sana?
Atmaya devam edin. Kendisi ağır yılan yani. Gerçekleri duyuyorsunuz buradan. Sıkıntı yok. Dobra dobra konuşacağım her şeyi buradan sonra. Arkamdan konuşmayın bak.
Olur abi.
YouTube'da orada burada Semih Varol şu bu Mahmut abi demeyin, tamam mı?
Güzelmiş lan o harbiden. Ne, ne yedim ben demin?
Yüzüm, yüzümüze konuşun.
Kaçar giderim de kalmadı ki.
Zaman zamanında reklam reklam diye yalvaran Aslı Güler bizim arkamızdan sallıyor.
Vallahi çok ciddiyim, güzelmiş.
Ulan Aslı Güler'miş. Sıkıntı yok. Abi kısabilir misin?
Aslı güler, ben gülmem. <laughs>
Mehmet abiden bir para yağmuru. Mehmet abi diyor ki peki Yaren'e sallayıp son videosunda Yaren'e paylaşması.
Aa güldüm.
Ulan Yaren'i ben paylaştığımda şey öpek diye paylaşma.
Bir şey değil mi? Biz e, kötü anlamda paylaşmadık. O bir efekt ve ilk çıktığı şey Yaren çıktı TikTok
Abbas kıssana onu.
İşler böyle abi işte.
ikizinde. Biz onun şey anlamda yaptık. Hani bu kız yapıyor da ben kıskanıyorum anlamında.
Abi lan.
Aynen.
Orada Yaren'e bir gönderme yok ama Yaren'in bu videoyu görüp yanlış anlamasına üzerine demek ki içinde böyle bir şey yaşıyormuş kendisi.
Hello.
Arkadaşlar şöyle bakın. Sosyal medyada biz ikimiz içerik üretiyoruz. Kız arkadaş çok mutluyuz. Hayatımız çok iyi gidiyor. Durduk yere bir insanlar sizi sallıyor. Siz onlara cevap vermez misiniz? Bak bin beş yüz kişiyiz. Bir mantıklı konuşun bakayım. Karışmayın yayınıma. Ben konuşuyorum şu an. Abdullah hoş geldin. Bir insanlar. Biz içerik üretiyoruz. Kimseye bulaşmıyoruz. Biri bize bulaşıyorsa ben cevabını veririm aga. Hiç fark etmez. Siz vermez misiniz? Fark edelim ki fark, farz edelim ki sizin kız arkadaşınıza laf ettiler.
Şakalarımı gördünüz mü?
Siz ne yaparsınız? Durur musunuz?
Vermesen de teneke.
Kocaman bu.
Kim onlar ya? Yarenmiş Aslı'ymış. Ulan ben on yıldır sosyal medyadayım. Oğlum siz yokken ben vardım burada. Hani siz benim babamın oğlu değilsiniz. Bana laf sokarak siz yani kendinizi yükseltmezseniz.
Aşkım laf sokmamışlar ki, sokmaya çalışmışlar yani.
Aynen öyle aslında.
Bunda bir şey yok yani ha.
Ee, o yüzden diyorum ben hiçbir lafın altında kalmam.
Aşkım küçükleri her zaman denerler.
Merak etmeyin yani. Semih Varol on yıldır sosyal medyadaysa Ben daha sosyal, bak bir dakika şöyle örnek vereceğim. Ben Beyaz Show'dayken siz çizgi film izliyordunuz. Barbie'leriniz oynuyordunuz. Yaren'le Aslı mısınız nesiniz? Benden kaç yaş küçüksünüz? O yüzden şey yapmayın yani, e, terbiyenizi takının. Biz şu an burada bin altı yüz kişiyiz. bin altı yüz kişi duysun bunu.
Önce bir kim olduğunu araştırsınlar, ondan sonra yazsınlar.
Aynen. Aslı Güler denen şahıs dostlarına kazık atan, son kez söylüyorum yayın şu an kalabalıkken.
Yani.
Aslı Güler'in gerçek yüzü şudur arkadaşlar. Son kez söylüyorum, kayıt alın. Cemre Solmaz'a, Berke Joğan'a, Kürşat Joğan'a ben reklam paslıyordum. O dedi ki parayı bana gönder, ben onları gönderirim dedi. Sonra bana özelden şunu yazdı. Ben onlara parayı eksik gönderdim, paranın çoğusunu ben alacağım, cebime atacağım dedi. Bakın böyle bir insan ne kadar gerçekçi olabilir dostlarına karşı ve hala onlarla görüşüyordur bence. Ben bunu Cemre'ye de söyleyeceğim, Berke'ye de söyleyeceğim, görüşmeyin diye. Dekontu duruyor bende, sıkıntı yok, dekont hala bende.
Prim oyunları ya.
Yani şu, dostlarına bunu yapan çevreye ne yapar? Senin işte gerçek yüzün bu, sıkıntı yok baba. Bundan sonra konuşacağım, hani konuşmuyordum, konuşmuyordum, konuşmuyordum ama artık durmayacağım aga. Ben gerçekleri söyleyeceğim burada. Biz sizin kimseye kötülüğümüz yok. İnsanlar konuşunca biz kötülüyor.
Yani.
Hayırdır oğlum? Ee,
Demek ki bir şeyleri başarıyorsun ki konuşuyorlar yani.
arkadaşlar yani Cemre,
Herhalde onun başarısız insan kim konuşur?
Başarı batıyor onlar o.
Aslı Güler hakkında konuşuyorum. Bu kız ikidir YouTube'larında bize sallıyor. Çok fazla oldu bu kız, tamam mı? Ben de bir YouTube'umda ona fena sallayacağım, merak etmesin. Bir ara bu, bir ara ya boş ver kanka.
Kanka prim, prim vermeyelim, prim vermeyelim, boş ver.
Bir ara bu şey bütün TikTok'una dalga geçmiyor muydu ya? Bir yılan yılan mı? Bu ne ara bu kadar şey oldu, unutturdu olayı. Hatta bir ara saçlarını kel yaptı bu böyle duygu, duygu sömürüsü yaptı insanlara böyle çekmek için.
Aynen aynen saçını kesti ya.
Hatırlıyor musunuz?
Şey oldu. Başka.
Algı, hepsi algı. İnanmayın buna ya. Bunlar hepsi algı.
Herkes.
Hiçbirine inanmayın.
Psikolojisi bozuk onun arkadaşlar.
Arkadaşlar bir hatırlayanlar var mı? Saçlarını sıfıra vurdu.
Gerçekten.
Böyle acı şeyleri ya duygu, bunlara inanmayın. Hepsi izlenmek için şey yapıyor yani.
Burada sigara
Ben konuştum mu tam konuşurum.
Çaylar, çaylar gelsin hepsi. Lan oğlum bırak yemeğini yap.
Kralı konuşsun, hiç sıkıntı yok. Burası benim yayınım, burası benim konuşma hakkım.
Harbi ya.
Bu kaşar başka kaşar, kaşar, süt başka.
Hiç sıkıntı yok. Aynen, içi boştan çok ses gelir.
Bizi öyle deyince.
Bundan sonra yayınlarda bak birinden en ufak bir hareket göreyim. Biri geçsin. Bak Aslı Güler'in bu su konuş.
Abi bir şey diyeceğim, kaşarlı pide güzeldi. Bir daha istiyorum aslında. <laughs>
Sıkıntı yok, konuşurum yani.
Sigara içmiyor değil mi kral burada?
Isparta'ya selamlar buradan.
Kalmamış mı? Tamam.
Arkadaşlar ben söylüyorum yani size.
Şeker.
O Cemre Solmaz'a, Berke Joğan'a falan yaptığı yanlış söylüyorum burada size.
Birazdan çay içer mi çıkarız ya?
Hadi bakalım.
Şeker.
Hadi yalan desin. Hadi yalan desin. Mesajlar hala duruyor bende. Hadi yalan desin. İşte kont hala duruyor bende.
Kaç tane?
Dostlarına kazık atmaya çalışan Aslı Güler ablamız.
Bu arada bu kanka tam konuşmamış halimiz yani, onu da belirt de yani.
He. Hiç gerek yok fazla konuşmaya. İnsan zaten biliyor yani.
Abi ben aldım.
İnsanlar iyi insanlar zaten yüreğinden anlıyor. beş altı yaşındaki fan kitleleriyle mutlu olmaya devam etsin Yaren ablanız.
Teşekkür ederiz abi.
Berke Joğan'ın busladığı Ba- Berke Joğan'ın busladığı e, e, bir profil playback.
Kaşarın tadı güzelmiş. Ne?
Bir şey diyeceğim ya Allah aşkına. Ben playbacklerle bir yere gelen insanlar anlamıyorum ya. Nasıl bunlar patlıyorlar?
Eyvallah abi.
Ulan biz o kadar videomuz var.
Ben bedel ödedim.
Sokakta video çekiyorum o kadar. Hadi ara sıra kurgu da yapıyoruz tamam. Benim videolarıma bakın tamam mı? Laf edenler. Bana cringe diyor ya Yaren. Senin ne özelliğin var? Kamera karşısında.
Benim videolarım, hayır yemin ederim senin videolarımdan on kat daha iyi.
Aşkım playback çekelim tamam mı böyle?
He.
Yapalım. O zaman cringe olmaz. Kaliteymiş o, biliyor musun? Benim mesela sesim e, cringe mis kendi kendine bir yerlerini açıp oynaması kalite aga.
Bir dakika onu boş ver. Bir şey diyeceğim.
Hani o geçen bir tane bir şey giymemişti böyle, ceketli böyle dolaşıyordu bayağı.
Ya tamam bir dakika.
Keşfette. Ya neyse.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim bak.
Çok konuşturmayın.
Hayır hayır.
Kendi yayınımda konuşacağım yarın, merak etmeyin.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gözde, Gözde sadece altı ayda Türkiye'nin gündeminde olan bir isim. Ee, tele...
İşte bak bu yüzden bak.
Aynen.
Hep günde, gündem olan isimler sallıyor değil mi? Aybüke'yi de salladı, bana salladı. Acaba sıra kime sallayacak? Merak ettim.
Yaren ablamız mı? Yaren ablamız mı?
Hmm.
Bence şey sallar. Şu an gündemde kim var arkadaşlar TikTok'ta?
Aa, aşk.
Ha Feride var yakında. Mesela Feride'ye sallar belki de yakında. Belli olmaz. Şu an gündemde o da. Sırada, sırada o var galiba Yaren. Senin tek yaptığın insanlara prim kasmak. Unutulmuştun, gidiliyordun piyasadan. Enes Batur'un yanına geçtin. Biraz, biraz
Aşkım ben de sallayacağım, merak etme. <laughs>
bir Enes Batur'un yanına geçtin. Biraz izlenmen yükseldi. Hadi şimdi Enes Batur sosyal medyaya bıraktı. Gitti galiba. O gitti, gitti tabii. O da gitti ya şimdi. İhtiyacı var prime galiba.
Evet evet.
Arkadaşlar burası, burada biz gerçekleri söylüyoruz. Aslı herkesi kandırdı. Aynen öyle. Yaren kim?
Ya milletin ayaklarını yalamayın ya.
Semih Varol ile Acı Gerçekler programının ismi arkadaşlar.
Sıkıntı yok, ben konuşurum.
Yo ben öyle bir şey mi yapsam? Mahmut'la acı gerçekler.
Vallahi bir YouTube videosu yapacağım ben ya bu konu hakkında. Yoksa bunlar fazla başladılar.
Kanka prim vermeyelim kanka Allah aşkına.
Kanka bu yayınlar dolasın keşfette. Onların önüne çıkar illa ki.
Ya mutlaka ekran kaydı alan birisi vardır kanka ya.
Yo ben yani özellikle yayın açıklama yayını diye yapacağım. İsimlerini de yazacağım. Öyle paylaş.
Siz farkındasınız her şeyin aslında. Bak iyi anlıyorlar zeki insanlar. Gerçekler nedir, kimler doğrudur.
Ee, anlamayanlar da zaten çoluk çocuk bence. Öyle oğlum.
Bizim kitlemiz gayet de anlıyor.
Öyle ya. Yani bir neyse. Neyse sevgilim senin de çok e, kitlen var. Benim de az da olsa var. Ama
Abla teşekkür ederim. İrem teşekkür ederim. Evet. Pembe panter. <laughs> Kırmızı saçları kanka. Ne demiş bakayım? Semih Varol kraldır. Teşekkür ederiz. Oğlum sen de bilmem ne kızın yanında meşhur oldun. Arkadaşlar ben on yıldır sosyal medyadayım yalnız. iki bin on üçten beri. Yani kimsenin yanında meşhur olmadım. Neyse devam edelim. Ya herkes sahte abi. Siz sadece düzgün insanlarsınız. Yok ben herkes sahte demiyorum ama ee,
herkes değil arkadaşlar. Belirli insanlar var. Biz kimseye karışmayız.
belirli insanlar. Erhan Gültekin.
Ama bize karışanın da söyleriz ne bok diye.
Eyvallah. Cevabını veririz. P U B G teşekkür ederim hediye için. Semih Varol candır. Allah razı olsun arkadaşlar. Semih kalbi çok temiz bir insansın. Allah razı olsun. Semih çok iyisin. Yani User'dan bir güneş gözlüğü geliyor. User teşekkür ederim hediye için. Mustafa Kadir Tekinoğlu yayınımızda şu an. Yani arkadaşlar sıkıntı yok. Ben ben gerekirse her gün yayın açarım.
Hiç güzel değilmiş biliyor musun?
User'dan bir güneş gözü daha geliyor. Aşkım ben TikTok'ta dört yıldır varım tamam mı? Bu ortam nasıl bir ortam biliyor musun? Bir insan prime ihtiyacı oldu.
Leş. Herkes birbirinin eski sevgilisiyle çıkıyor.
Hayır bak.
Ayaklarını yalıyor. <laughs>
Oo User'dan bir güneş gözü daha geliyor.
Valla kimi tanısan birbirinin eski sevgilisiyle çıkıyor.
User teşekkür ederim.
Yani ka- şimdi karakterini buradan anlarsın değil mi kanka?
Bak ne demiş birisi?
İnsanın.
Aga haklılar lan, Yaren ekstra ne yapıyor bu insanlardan emeksiz diyor. Tabii ki de yani diyemez.
Ha, emeksiz diyor, ben kendi yeteneğimi kullanıyorum.
Herkesin kendi emeği
Hayır.
Şehir şehir geziyorsun.
vardır ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Herkesin kendi emeği vardır yani.
Tabii güzel videolar.
Hayır, herkes aynı playback yapıyor, aynı şeyi yapıyor.
Ya her şey açıktı dayı ya.
İşte abi.
E kendisi de emeksiz o zaman, kendisi de kalitesiz.
Allah aşkına çakal dövmeli kıza laf ediyor. Kendi yaptığı çok şey var sanki. <laughs> Üç yıldır tek yaptı.
Kız sana bin basar lan, kıskanma. <laughs>
Abi yapmayın bunlar. Yarın gelecek.
E yemeğini yemeği soğudu lo.
Ye, mide, tadı kaç.
Ya yesene lo.
Yarın Yaren ablamızın beş yaşındaki fanları bana gelecek şimdi. Ay Yaren ablamın ne yaptın sen?
Ana.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ulan karşınızda YouTube'da şu an en çok izlenen kanal var. Türkiye'de birinci sıradayım izlenmedi. Günlük on milyon izlenme alıyorum ben. Kuduruyorsunuz galiba. Kuduruyorsunuz be.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Yaren parmaklarının ucunda yürüyor diye topuklu ayakkabıdan başka ayakkabı giyemiyor kanka.
<laughs>
Bunu kana...
Ayağı kokuyor zaten.
<laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi yani ben bir dakika Mustafa teşekkür
Nereden biliyorsun?
Yıllardır hemen ayakkabı
ederim hediye. Mustafa teşekkür ederim hediye için. Normal şartlarda arkadaşlar yayındayım. Normal şartlarda kimseye bu kadar laf etmem etmem ama fazla oldular. Bak şurama geldi. Bir şey diyeceğim. Ne zaman benim bir şey diyeceğim.
Feride'ye sallamış zaten o.
Ne zaman ne zaman benim böyle bir yayın yaptığımı gördünüz?
Feride'ye de sallamış.
Yapar ya.
Ha bir söyleyeyim. Ne zaman benim böyle bir yayın yaptığımı gördünüz? Bu kadar ağzıma aldığını gördün insanları. Alman çünkü.
Aşkım ben direkt yayın açacağım. Açıklama direkt video mu atsam?
Bir tane de.
Böyle sevmediğim isimleri tek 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 yaz.
Oha Feride'ye de sallamış.
Ya sırayla gidiyor bu ya. Vallahi hani düşündü artık izlenmeyeceğim. Zaten geçenlerde e, böyle açmış ya aşkım, çok döndü ya. Gördüm. Hayır hayır şey olarak mesela gömleği giymiş, akımı yapmış, tamam mı?
Hı.
Herkes şey yaptı zaten, eleştirdi. Bunda bir şey yok. Ben de şu an eleştiriyorum. Ee, ne diyecektim unuttum ne diyeceğim.
Feride'ye mi salladı? Feride bayağı salladı. Bakın olay şu yani.
İşte kendisi e, unutulmuş ya.
Bir dakika dur bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Yaren ablamızın plan haritası. İşte Semih Varol'a sallamalıyım. <laughs> Feride'ye sallamalıyım. Bileyim lazım. Dur.
Aşkım gece yatarken düşünüyor. Rüyasında da bizi görüyordu.
Çakal dövmeli kıza sallamalıyım.
Ondan beş bin takipçi gelse, on beş bin ondan gelse.
Korkulu rüyasısın oğlum. Semih Varol diyor, kaçıyor gidiyor, kalkıyor.
Tamam o zaman yeter bu kadar.
Yemeğini ye, yemeğini.
Semih Varol şifresini unutsa diyor, e, zerre üzülmem diyor.
Haklısınız. Mustafa seni takip ettim orada. Kral Allah razı olsun. Mustafa Genç, User, Cansınız, Mehdi abi Allah razı olsun. Arkadaşlar dediğim gibi olaylar bununla ibaret, tamam mı? İnsanlar e, kuduruyorlar. Biz yükselmeye devam ediyoruz ama. Vallahi mutluyuz. E, bizi yükselti reklam yapıyorlar. Ne demişler son olarak son cümlem bu. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Yayına son verin diyor. Şeyde cidden yayın şeyi çıktı.
Nerede?
Bak dur yayın bak.
Ya öf sahte o ya Gözde Allah aşkına.
Ha. Ne bileyim aşkım.
<laughs> Ankara'ya selamlar. Mehdi kralsın.
Biz susmuyoruz. Boşuna bakmayın tapusu ben.
Minanas.
<laughs> Arkadaşlar bana dokunmayan yılan bin yaşasın bence.
Cansınız can. Gençler.
Çünkü TikTok o kadar iğrenç bir platform ki.
Ben yayını kapatıyorum.
Hani ben o kendimi o içte görmüyorum. O yüzden bana e, cringe diyorlardır. Ben onlar gibi e, gidip mesela aşkım düşünsene senin eski yakın arkadaşınla çıkıyorum. Yakın arkadaşın. Ne, ne yaparsın? Hiçbir şey yapmazsın değil mi? Çünkü bir TikTok'ta normal bir şey aslında. Öyle düşün ama ben öyle bir karaktersiz değilim.
Ceren, Ceren'e de mi salladı? Ceren'e de mi salladı arkadaşlar? Biz artık midem kaldı. Ben kapatıyorum yayını. Ee, sizi seviyorum. İyi ki varsınız, tamam mı?
Herkes kendi kumunda oynasın.
Öptüm.
Arkadaşlar ben yayın açacağım yarın.
Görüşürüz. Allah'a emanet. İyi gece yayın var. Aç aç, sıkıntı yok.
<laughs> Özellikle açacağım yarın, tamam mı? Sen temizsin, tamam, evet çok temizim.
Merak etme. Hepsinden daha temizdir.
Aşırı temizim.
Emin ol.